Sizlere aile içi sağlıklı iletişimin anahtarlarından bahsetmek istiyorum. Yaşadığınız problemlerle ilgili eşinizle ya da çocuğunuzla sakin bir şekilde konuşabiliyor musunuz? Onunla sakin ve açık bir şekilde iletişim kurabiliyor musunuz? Onun sizi dinlediğini ya da anladığını düşünüyor musunuz? Bu sorulara evet cevabını verebiliyorsanız o zaman doğru yoldasınız. Çünkü anne, baba ve çocuk arasındaki iyi iletişim güçlü bir ailenin temelidir. İyi iletişim becerilerinin geliştirilmesi, aile üyelerinin birbirlerini anlamasını, saygı duymasını, ihtiyaçlarına uygun yaklaşmasını sağlar. Pek çok kişi iletişimin sadece kelimelerden ibaret olduğunu sanır. Oysa ki sağlıklı bir iletişim için sadece kullandığınız kelimeler değil, uygun ses tonu, duruş, zamanlama, ortam, onu dinlemek, onu anlamak, ona saygı duymak gerekir. Ama hiç tartışmamak ya da hiç anlaşmazlık yaşamamak değil amaç. Her sağlıklı ailede farklı fikirlerin oluşmasına izin verildiği için tartışmaların, anlaşmazlıkların olması beklenir. Önemli olan bu tartışmaları ve çatışmaları nasıl çözdüğümüzdür. Bu durumlarda etkin ve sağlıklı tartışma yöntemlerini bilmek ve uygulamaktır. Unutmayın, kullandığınız dil bazen çok şeyi değiştirebilir. Önemli olan ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğinizdir.